Kur'an'da bildirildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahiret günü kendi kavminin Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktığını ifade edecektir. Hadislerde de ahir zamanda Kur'an'ın yol gösterici vasfının göz ardı edileceği, Kur'an'dan uzaklaşılacağı şöyle bildirilmiştir. İnsanlara bir zaman gelir ki Kur'an-ı Kerim bir vadide, insanlar başka bir vadide olurlar. İnsanlara bir zaman gelecektir ki Kur'an-ı Kerim'in yalnız resmi, İslam'ın yalnız ismi kalacaktır. Onlar İslam'dan en uzak insanlar oldukları halde İslami isimlerle isimlenecekler. Mescitleri görünüşte mamur olduğu halde hidayet yönünden harap olacaktır.